Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Aksiyon başladı bile. Galatasaray, Galatasaray'a karşı. Pedri fırsat yaratmayı başardı. Çok güzel gördü. Kaleye! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Hemen müdahale etti. Cantona topu kapıyor. Kaleciye dönüyorlar. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ödegaard. Top açıkta kalıyor. Mbappe bitirebilecek mi? Ödegaard. Sağ oynuyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. En azından bir takımın daha... Aman kötü yakalandılar. Ve müdahale geldi. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Tchouaméni. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Neymar takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ve geriye henüz bir gol sesi çıkmadı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Kurtulmayı başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Cantona. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Uzun menzilli bir top. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Ödegaard. Mbappe. Messi pası kovalıyor. Pedri. Kale Pedri. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Lamine Yamal. Lamine Yamal sağdan güzel ilerledi. Ve topu rakibe hediye ediyor. Messi. Neredeyse otuz dakikalık süre tamamlandı. İyi yollayamadı. Çok önemli bir müdahale. Cantona kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Van Dijk uzaklaştırmayı deniyor. Yine içeri oynadılar. Topu uzaklaştırmak için orada. Tehlikeli bir vuruş. Neymar. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Mbappe. Out. Çok güzel okudu. Messi. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Vites yükseltiyor. Pedri. Tchouaméni. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Daha ileriye gönderdi. Tam koşu yoluna attı. Bir taç fırsatı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Müdahale hiç gecikmedi. Geri ortaya yolladı. Cantona. Pedri. Gvardiol topu kazanmak için iyi mücadele etti. Ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Galatasaray bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Hakan Çalhanoğlu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Güzel bindirdi. Pasını ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Galatasaray için muhteşem bir fırsat. bir sıfır olacak mı? Kurtarıyor. İşte geliyor. Şahane bir müdahale. Galatasaray topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Cantona. Ödegaard. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Ve pasa müdahale geldi. Lamine Yamal topu alıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Güzel yakaladı. Hakan Çalhanoğlu. Cantona ayak koydu. Pedri. Neymar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Mbappe. İyi denedi. Araya girdi. Güzel hamle. Geçmeyi başarıyor. Yola devam ediyor. Güzel bir pozisyonda yerde kalıyor. Karar faul. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi.
Şimdi düşününce diğer seçenek rakibin golüne izin vermek, yani başka seçeneği yoktu denebilir.
Evet, karşılaşmaya izini bırakmak için şahane bir fırsat.
Substitution for Galatasaray, number twenty, Neymar.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number ten, Beckham.
Hakan Çalhanoğlu.
Number nine, Mbappe.
Evet, top şutu gönderdi.
Coming on the field, number twenty-four, Ibrahima Konate.
Savunma derin bir oh çekti.
Number sixteen, Rodri. Number twenty-nine, Kai Havertz.
Bu maçta gol dışında her şey oldu.
Substitution in progress.
Seyir zevki açısından bu dakikada görmek istediğimiz skor bu değil tabii ama ben şikayetçi değilim. Bir sürü gol pozisyonu izledik ve iki takım da özveriyle oynuyor.
Rodri. Kafayı vurdu. Evet, aradığını bulamadı.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Rodri pası yakalamak istiyor. Taç kullanılacak. Pedri sol kanada oynadı.
Galatasaray topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
Üstten yolluyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Osimhen.
Karar.
Büyük tehlike. Messi. Torreira topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Tchouaméni ve müdahale geliyor.
Oyuncu dezavantajınız varsa savunma düzenine geçip enerjinizi korumanız lazım. Tabii buna rağmen yorgunluk emareleri kendini göstermeye başladı. Sayı avantajının sonucu değiştirmesi şaşırtıcı olmaz.
Osimhen. Büyük bir Osimhen. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Substitution for Galatasaray, number eighteen, Pedri.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Coming on to replace him is number seventeen, Sane. Substitutions taking place.
Eren Elmalı ilerliyor. Osimhen. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Osimhen kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Herkes iş başına.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Havertz!
Two added minutes has been indicated.
Torreira. Havertz. Pas yerini bulamadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve bitirdi. Bu sonucu tahlil etmesi zor. Hem başarılı savunma hem hücumda.